E, merhabalar arkadaşlar, ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte suçlu olma oynayacağız. Nasıldır? Arkadaşlar başımı sonra söyleyeceğim. Ninja olduğum videoda anlatmıştım. Neyse, görenleriniz varsa biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bugün yine suçlu olacağız ama tutuklanırsam video direkt bitiyor. Yani ölebilirim ama tutuklanmayacağım ve tek bir hakkım var. Bunu iyi kullanmalıyım. He arkadaşlar, başıma sadece ünite düştü. beş tane zımba attılar. Şuramda bir şey yok, sadece bastırınca ağrıyor. Neyse hadi gelin videoya. Kamerayı kapatacağım çünkü yer kaplıyor. Evet, başladık. Şu anda boş zaman, yani istediğimizi yapabiliyoruz. İyi kişi önce gidip bıçak alacağım. Ondan sonra da şu polisi öldüreceğim. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bir şey diyeceğim, hayır bu sayılmaz. Alacağım. Reset çektim, reset çektim. Tutuklayamadı. Ya bu adam neden? Ya boş zaman bizim için, sana ne? Sana ne? Ya arkadaşlar bu haritada herkes tutukluyor, o zaman hakkım iki olsun. Çünkü bütün polisler iyi tutukluyor yani. O zaman hakkım iki. Ya da üç üç, tamam üç. Tabancaya tabancaya. Oh, M dokuz aldım, M dokuz aldım. Çok bir şey başarmışım gibi sanki. M dokuzum var. Buraya bakın. Polisler, M dokuzum var. Yeah. Gelin gelin. Suçlu çetesi kuruyor. Aha, anahtar kartı düştü. Kuş bunu hemen. Oldum. Oldum arkadaşlar, hapishaneden kaçıyorum. Allah aldım, hapishaneden kaçıyorum. Bacadan kaçacağım. <laughs> Şöyle.
Zıplama enerjim bitmiş. Arkadaşlar daha videonun başı. Neyse hakkım iki olsun, vazgeçtim çünkü çok az. Ha, polis. Ya. Ya. Şey. Arkadaşlar şuradaki polisi vurmam gerek. Al Allah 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 al sana al sana al sana. Oy. Arkadaşlar şimdi şuradan kaçacağım. Hadi bye. Görüşürüz güzelim hapishane. Kik. Arkadaşlar bundan sonraki videoda bir hakkım olacak. Gel lan gel, sen kaşındın gel. Adam oloklim. Adam ol, adam ol, adam oloklim, adam ol, adam ol. Normalde direkt dışarı çıkıp reset çekip mekana gidebilirim ama ben araba kullanmak istiyorum. Çünkü daha iyi hem geri gelirken anlaşılır. Şey, bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Annem çağırmış. Neyse. Bakın şimdi polis arabasıyla gideceğim. Bin kardeşim arabaya. Lan. Gidiyoruz. Gidemiyoruz. Oğlum niye gidemiyorum lan?
Ana öyle açılıyor muydu lan? Oğlum ben hiç bilmiyordum öyle açıldığını. Herkes bizi polis sanacak. Oğlum bakın araba kullanamıyorsunuz, almayın olmuş. Ya yeter Allah aşkına, reset çekiyorum, direkt mekana gideceğim ben. Allah kahretsin. Anahtar kartı oradaydı. Hayır. Ya anahtar kartını alamadım ya. Şu anda çok karanlık. Ben de hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar şu garaj kapısını kapatayım. Ben videoyu durdurayım, sabah olunca geri mekanız. Arkadaşlar sabah olmasını beklerken e, bir tane adam polisi getirmiş. Hemen o oğlum pompalıyor. Ağzına yüzüne sıktım ben ona. Lak luk sıktım. Hemen lak luk lak luk lak luk diye sıktım. Bir daha gelirse diye çıtı da bekleyeceğim. Şöyle. Neyse ben kapatıyorum hadi. Orada saatin hızına bakar mısınız? Menünün sağ altta, menünün altında. Çok hızlı gitmiyor mu? Arkadaşlar gün ışığını gördüm. Ah, güneş tam tepeye sıksın da rahat rahat bir yolumuzu görelim lan. Oh be, dünya varmış. Bu arada öldürdüğüm polisten M dokuz silahını aldım. Aslında tabancaya gerek yoktu ama neyse hadi bakalım. Ama şöyle güzel bir araba gerek. O altın kaplama araba var, o gerek bana. Beyaz araba mahkumlar için değil. Ama bak güzel bir araba istiyorum sadece. Aman yeter bile gideceğim buna ya.
Arkadaşlar bu kız orada enayi beklerken ben gireceğim. Arkadaşlar şu anda bir hakkım var. Yani daha önce tutuklamadım ama bir hakkım olsun. Video boyunca hiç tutuklanmadım ve tutuklanma sayımı azaltıyorum. Suikastçı mısın? Hiç görünmüyorsun kardeşim, bu ne? Yeter lan, bizi orada içeride tutarken iyiydi. Yapacak bir şey yok. Ah be, kız kurtuldu. Lan? Nasıl ya? Hayır, ben tutuklanmadım. Arkadaşlar ben nasıl tutuklanıyorum? Ya oyunda hile açtınız kesinlikle. Babam da almış tabancayı ne gün. Oğlum neden kimse bu polise karşı koyamıyor? Aha, birisi hırsız yakaladı. Bak benim hiçbir suçum yok, geliyor bana söylüyor. Öldür lan beni. Öldür oğlum. Öldürün lan. Lan anahtar kartı bendeymiş. Ben almışım ya. Oyun sonradan verdi bana ya. Vay. Şu anda çok çok büyük bir şey yapıp buraya girdim. Ve girdiğime de inanamıyorum. Wow.
Hayır, hayır, tutuklanma, tutuk. Hayır, video bitti arkadaşlar. Maalesef tutuklandım. Bu arada önceki tutuklanmamı saymıyoruz çünkü orada şey olmuştu. Hayır. Tutuklandım şu anda. Tutuklandığıma inanamıyorum. Neyse, bu videoyu bitirelim burada. Böyle şeylerin daha çok gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir oyun videosunda görüşürüz. Yani oyun videosunda demeyeyim, videosunda değil. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.